Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde ıspanaklı tepsiye börek yapacağım. Sevgili takipçilerim, Ahmet'in yerli mali var. Onun için ıspanaklı börek yapacağım. Şimdi malzemelerimiz. Burada 2 bardak sütümüz var. 1 bardak yağımız var. 2 bardak suyumuz var. 2 tane yumurtanın akı var, sarısı üzerine. 2 tane mayamız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. 2 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Burada da yarım kilo ıspanakımız var. İçine peynir katacağım. Bir başta soğan doğrayacağım içine. Onu kavuracağım. Burada da 11 bardak unumuz var. Sevgili takipçilerim, ellerimi de önceden yıkanmışım. Yoruldum. Nefesim şey oldu. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüz, suyumuz ılıktır. Önce yağımızı tökek, biraz suyumuz hafif sıcaktır ki mayamızı pişirir. Yumurtamızı da katıyorum. 2 yumurtanın akı. 2 bardak sütümüz var. Ahmet'in yerli malı varmış. Ahmet dedi, babaanne öğretmenlerimiz börek istedi. Ben de şimdi tepsiye ıspanaklı börek yapacağım. Suyumuz güzel oldu. Şimdi mayamızı da maya hamurun üzerinden dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim unumuza. 11 bardak unumuz var. Ben bu malzemelerimi açıklama bölümüne yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şöyle tuzumuzu da katıyorum. 2 tatlı kaşığı tuz, çünkü unumuz çok olduğu için 2 tatlı kaşığı un koyuyorum. Tuz koyuyorum, un demişim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Ben eline bu sefer spatula koymadım. Eline yoğuracağım. Şimdi hamurumuzu yoğurdum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu bir saat mayalatacağım veyahut bir saatte çok iki maya kattım. Yarım saat 15 dakika durduracağım. Fazla mayalatmayacağım. Biraz da rahatsızım, grip olmuşum sevgili takipçilerim.
Şimdi örteceğim. 15-20 dakika kadar durduracağım. Çünkü 2 tane maya katmışım. Şeyini hazırlayacağım. Malzemesini göstermeye gerek yok. Sevgili takipçilerim, çok da güzel mayalandı, kabardı hamurumuz. Şöyle bir havasını alalım. Ondan sonra bezelerimizi alalım. Hani bu çoktur ya, ben bezelerini böyle eline alıp alıp tepsiye koyacağım. Hamurumu çok masanın üzerine koymaya gerek yok. Masanın üzerinde kesmeye gerek yok. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım yapmaya. Biraz da ıspanağımıza keş peyniri ufaladım sevgili takipçilerim. Döktüm içine. Ben onları videomun altına açıklama bölümüne yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Çünkü ben bu ev adı iş Ahmet şeye götürecek okula. O yüzden ben de ev adı yapıyorum. Şimdi bezelerimi ben göz kararı alıyorum. Soğanımızı da kavurdum, ıspanakın içine dökeceğim. Ben iri iri bezeler alıyorum sevgili takipçilerim. Siz bunun yarısını da alabilirsiniz eğer ufak yapmak istiyorsanız. Azıcık bezeler bir mandalina büyüklükte veyahut bir küçük portakal büyüklüğünde alabilirsiniz. Benimki biraz iridir. Ben hani ev yerim. Kıvrak davranıyorum Ege dilinden. Kıvrak. Şimdi bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Açmaya başlayacağım. Üzerini örttüm. Şöyle kenara alalım. Şimdi bezemizi aldım açmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi yuhamızı açalım. Şimdi yuhamızı açtım sevgili takipçilerim. Size şöyle gösterelim. Çok güzel bir yuha açıldı sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Şimdi yağımızı verelim. Üzerine sepelim. Şöyle düzeltelim. Şimdi yağımızı sepeceğim. Sevgili takipçilerim, Bismillahirrahmanirrahim yağımıza da.
Sevgili takipçilerim, ıspanakımızın içine pul biberi koydum, bir tatlı kaşığı. Ondan sonra bir yemek kaşığı kırmızı biber koydum. Peynirimizi göz kararı ettim. Peynirimizi sevgili takipçilerim. Buna ben yağ koymayacağım. Çünkü ben bunu yağladım. Yağ koydum mu güzel olmuyor. İçine ıspanakın. Tuzunu da üzerinden dökeceğim ki yani şeyi sulandırmasın ıspanağı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ispanakımızı da saralım. Şimdi sevgili takipçilerim şöyle dürüyorum. O taraftan da düreceğim. Şuralarına biraz dökün, boşluk kalmasın. Şöyle. Buradan da böyle büküyorum. Şimdi ortadan aparatıyla keseceğim. Bunu iki tane yapacağım. Çünkü ben iri aldım bezeleri. Okul saatine kadar yapıyorum. Evet. Erken yapmaya çalışıyorum. Şimdi ortadan kesiyorum sevgili takipçilerim. Bu da durmuyor. O yanı dönüyor, bir yanı dönüyor. Şimdi böyle yaptım, yuvarladım sevgili takipçilerim. Bunu da aynı onun gibi yapacağım. Allah birliğe şükür ya Rabbim. Şöyle biraz kıvırıyorum. Tamam, şimdi öbürlerine de aynı işlemi yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi ikinci yukamı açıyorum sevgili takipçilerim. Çok da güzel açılıyor. Çok da böyle pürüzsüz bir hamur yoğurmuşum ki yani ne dersen değer. Umarım buna da bir şey bulmuyorlar organik takipçilerim.
Şimdi açtım sevgili takipçilerim bu yukamızı da. Çok da güzel yuka açıldı vallahi. Tam oklavının dolusu yuka açtım. Buna da aynı işlemi yapacağım. Şimdi sonuncusunu yapıyorum sevgili takipçilerim. Yukamız da çok güzel oldu. Her tarafına yağını gezdirelim. Bunların bu hamur işlerinin yağı bol olacak sevgili takipçilerim. Ha, mayasız hamurun yağı bol olmaz. Çünkü neden? O yağı çekmiyor. Onun püf noktası odur. Çünkü o eşkimemiş hamur, kabarmamış hamur yani maya şeyini çekmez, yağını hayatta çekmez. Güzel olmaz yani. Bu eşkimiş hamur mayasını çeker yağını. Şimdi ıspanağını sarıyorum. Tuzunu da üzerine ekelim. Her tarafına dökelim. Ispanağı nasıl olsa boldur. Çünkü içine peynir karışık, soğan karışık. Ben iri bir baş soğan doğradım sevgili takipçilerim. Sizin soğanınız eğer ufaksa iki tane doğrayabilirsiniz. Zaten ben videomun altına yazarım. Şimdi tuzunu da üzerinden ekiyorum sevgili takipçilerim. Hani ben içine katmadım tuzu çünkü ıspanak hemen sulanır. Güzel olmaz. Ben de dışarıdan, zaten biz de eskiden hep böyle memlekette de yapardık. Hep böyle dışarıdan seperdim tuzunu. Çünkü sulanmasın. Buna da aynı işlemi yapacağım. Şöyle dürüyorum bunu da. İki taraflı. Böyle ortadan da kesiyorum sevgili takipçilerim. İki tane oluyor bu. İnce olsun diye ben öyle yaptım. Siz bildiğiniz gibi de yapabilirsiniz. Herkesin isteğine bağlı. Kim nasıl yaparsa yapsın. Ben böyle yaptım. Şimdi şöyle bunu da bu kenardan veriyorum. Şimdi bunu da aynı onun gibi yapacağım. Bunu da sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, yaptım, bitirdim. Şimdi bu 15 dakika kadar duracak. Ondan sonra yumurtasını sürerken görüşürüz. Şimdi yumurtasını sürüyorum sevgili takipçilerim. Çok da güzel kabardı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtanın içine de azıcık bir çay kaşığı pekmez koydum sevgili takipçilerim.
Vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Hemen daha bekletmeye gerek yok. Böreğimiz pişti sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok da yani çok da güzel kızardı sevgili takipçilerim. Böreğimiz pişti. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Sevgili takipçilerim, hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.